Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu çizdiğim bebeğin aynısının erkeğini çiziyoruz. Hemen kalemlerimi toplayıp geliyorum. Ah, baba.
Tamam,
Geldim. Evet arkadaşlar, kalemlerim burada. Az önceki olay için çok özür diliyorum. Evet, lastiğimizi çıkardık. Ya da lastik dursun, düşmez zaten. Lastik dursun mu? <laughs> Tamam, takıyorum. Allah. Aman, takmayacağım. Şimdi erkeğini çizmeye başlıyorum. Ay, poşet geldi, annem hazırladım, yiyelim. Evet arkadaşlar. İlk önce kalemimizle çiziyoruz. Onun gibi. Evet. İlk önce büyük bir kafa. Birazcık fazla büyük oldu ama. Sonra saçları şu şekilde olmasını istiyorum. Şu şekilde saçlarını olmasını istiyorum. Sonra gözlerini çiziyorum. Kaş, minik kaşlar. Şimdi göz. Ve yine böyle minik bir kaş. Sonra ağzı, gülümsesini, dişlerini göster.
Buna yeniliyor mu?
Ağzı böyle olsun istedim. Dişlerini göster.
Video çekiyor.
Sonra vücudu şöyle olsun. Birazcık büyük olsun. Evet. Ama bunun boyu yetişmeyecek galiba. O zaman bunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bir dakika.
Hadi.
Arkadaşlar hallettim.
Ben atacağım, sen tutacaksın.
Bu şekilde bantladım onu. Şimdi çiziyorum. Buna kalem geçmiyor galiba. <laughs> Şöyle.
Ama sessiz ol, tamam mı?
Şöyle. Şöyle. Bunu
Neden hiç atamıyorum?
Ve şöyle. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bant yapıştırdığım için birazcık gözükmedi. Yani çok daha iyi oldu. Kızdan biraz uzun oldu. <laughs> Neyse. Şimdi kesim işlemine geleceğiz birazdan ama.
Yere düşmeden vuracağım.
Evet, orada babam da Mete de balon oynuyor.
Baba.
Evet, şöyle oldu ayakları. Renklendirince daha güzel olur diye düşünüyorum. Oğlumuz uzun kollu giysin istedim. Zaten kızımız da uzun kollu giymişti. Şimdi üstünü ne yapsak? Ne renk yapsak? Üstü bence kahverengi çok güzel olur. Kahverengi bir şekilde boyuyorum. Kahverengi. Aa, ellerini yapmayı unuttum. Ellerini hemen yapayım. Şöyle. Bu da böyle. Elleri yuvarlak yaptım. Bu şekilde gidiyor. Hemen üstünde boyayıp gidiyorum. Geldim arkadaşlar, birazcık boya bittiği için birazcık beyaz görünüyor. Hemen altını da boyayalım. Altını şöyle bir kat mavisi tercih ettim. Bu şekilde. Hemen bunu da boyayıp geliyorum.
Başla.
Arkadaşlar şimdi saçlarını bu rengi tercih edeceğim. Ama kızın saçlarının rengi olursa. Tamam, saçlarını turuncuya boyayayım. Hemen şöyle turuncuya alıp boyamaya başlıyorum. Videonun süresi dolacak. O yüzden birazcık elimi çabuk tutuyorum. Yavaş yavaş boyayın gider.
Biraz.
Hemen şunları yaptıktan sonra size bir gösteriyorum. Ayakkabılarını sarı yapmayı düşünüyorum ama yani hep de sarı açık renk olmasını tercih etmiyorum ben. Şöyle bir tane koyu yeşilim vardı, onu alıp hemen geldim. Ayakkabılarını bunu da boyayacağım. Evet, bu da böyle oldu. Evet Mete, girebilirsin. Ama öyle çıkma. Hemen hadi geçsen üstüne bir şey geçir, öyle gel. Ama geçirmesen de olur, çıkmazsın. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi kesme kaldı. Hemen kesip size göstereyim. Arkadaşlar neden keserken durdurdum derseniz o zaman çok rezildim, görmenizi istemedim. Şu şekilde oldu. Kızımızla beraber göstereyim.
Evet, ikisi birden böyle oldu.
Oo, Daha salak topu.
Bence çok güzel oldu. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle.